Bir buçuk asra yakındır Türk Kızılay'ı, Türk insanların merhamet elini tüm dünyaya taşıyor. Türk Kızılayı'nın hem ülkemizde hem de dünyadaki bu ulvi ve güzel çalışması gayet tabii ki Türk insanının ona vermiş olduğu desteğin bir sonucudur. Biz biliyoruz ki ülkemizdeki ihtiyaç sahibi olan insanların afette, ve afet öncesi ve afet sonrası Türk Kızılayı'nın buralardaki çalışmaları insanlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak adınadır. Dünyadaki ihtiyaç sahibi insanlara sizin merhamet elinizi taşırken hiç unutmadık ki bu ülkenin bayrağını ve bu ülkenin değerlerini de o insanlarla birlikte olmak ve o insanlarla beraber onu taşıyabilmek. Lazım. Dünyada 186 ülkenin üye olduğu Türk Kızılayı'nın da bunların arasında yönetim kurulu üyesi bulunduğu federasyonun bir üyesi olmamız münasebetiyle dünyadaki bu yarışta ilk beşin içine girdik. Artık bu ilk beşin içine girmek bize yeter mi diye sorarsanız inanıyoruz ki yetmez. Çünkü sizin gibi arkasında desteği bulunan, merhameti yüksek, verdiğini hesabını sorabilecek olan siz değerli bağışçılarımıza yeni kampanyalarla yeni yeni dünyaya merhamet elinin nasıl taşındığını gösteren kuruluş olmamız münasebetiyle Türk Kızılay'ın yeni bir kampanyasını birlikte yaptık.